Sözlerin içini oyuyor ve öfkeyle dolduruyorum. Şişiyor ve patlıyorlar. Nedense hep acılı oluyor yaptığım dolmalar. Gerçek hayatta böyle olmuyor tabii. Şiir icabı. Kim bilir yoksa hayat hangi kapağın altındadır? Sen yanımda olmadığından yaz güneşi kadar çok köpürüyor doldurduğum biralar. Bilgisayarımın ekranı Al Pacino baba koruyor. Hayat öpmüş olmalı onu boynundan. Gömleğinde kan var. Bir gangsterden başkasına okutmam artık yazdıklarımı. Sen yanımda olmadığından. İntihar süsü vermek istiyorum kendime. Yılbaşında falan hediye olarak. Bir mektup falan yazsam sana. Kalbine mektup yazamıyor insan. Uzun ince bir otoyoldayım. Kırmızı kamyonlar geçiyor. Mazot taşıyan. Alevden dillerini çıkarıyor kurtlar. Ne ayıp. Vızırt diye geçiyorlar. Anlamadığım bir dil bu ama konuşuyorlar. Ben de konuşmak istiyorum bu dili. Geçerken herkesin yüzünde tehlikeli bir rüzgar bırakmak. Bir kedi ezilse kim bilir değişir mi şiirin lehçesi de. İçim ezildi geçen gün. Geçen ay. Hatta geçen yılda. Biliyorsun sen yanımda olmadığından. Ben refüjün üzerinde duruyorum biliyorsun. Yangın kovaları gibi faydasız, kırmızı ve budala. Yapabilirim bunu biliyorsun. Hepimiz için tehlikeyi güzelleştirebilirim. Üzerimde yangın yazıyor kocaman. Oysa içim serin, yüreğim hantal. Yüreğim orada, kıpırdamıyor. Valizlerimin götürdüğü yere gidiyorum bu yüzden yıllar var. Bir gün beni sıkıntı bombası olarak patlatacaklar. Korkarım bir şarapnel parçası olarak beni. Saplandığım bu etten hiç çıkaramayacaklar. Vanilya trenine binip küfre varıyorum. Söz sanatlarım sökülmüş sarkıyor eteğimin ucundan. Eğreti eğretiyorum bu yüzden biraz. Eciş bücüş bir adam dikiş seti satıyor. Alıyorum. Sen yanımda olmadığından. Teyeliyorum ruhumu hicranıma. Annem gidip sorsun bari okuldaki durumumu Tanrı'ya. Kızınız öfkesi koşunca yakalayamıyor hanımefendi. Kalbi delik. Dikizliyor durmadan hayatı oradan. Kızınız lekelere peygamber oldu hanımefendi. Çarmıha gevşemiş, çivi arıyor. Kızınız kendini limon küfü sanıyor karıncalara karşı. Küfrediyor iyi ya, diyor sonra. Edip amcası gibi. Kaçsınlar puştlar. Kızınız manayı fazla zorluyor. Tekribenden takriben bin beş yüz üç litre tuz ruhu var. Hangi mana dayanır asile hanımefendi? Eriyor. Olmuyor hanımefendi. Olmuyor. Sizin bu kızınız var ya, kendini yangın kabası sanıyor. Siz orada uyuyun hala. Dünyamızın üstünde bütün ruhlar uyurken.
Annem uyandırılıyor uykusundan. Üzgün dönüyor hep cennete veli toplantısından. Şiir icabı bunlar hep. Gerçek hayatta olmuyor. İyiyim falan diyorum sana ama bunlar hep sen yanımda olmadığından.